Evet, şimdi otele geldik. Hava çok soğuk. Şu anda 2 derece ve gerçekten bir şey değil mi size hani? O kadar özlemişim ki. Antalya çok sıcaktı. Antalya'dan sonra şu anda o kadar iyi geldi ki burası bana. Bildiğiniz yani 2 derece ve dışarı çıkınca böyle buhar falan çıkıyor. Çok iyi. Ben yaklaşık böyle bir kaç saat sayamadım o derece. Bilmiyorum yani yaklaşık bir atıyorum size işte 15-16 saattir hiç uyumamışımdır. Ama şu anda direniyorum. <laughs> Birazcık daha arkadaşlarla oturacağız şimdi. Şu anda otelin lobisine geldik. Sonrasında da odaya çıkacağım. Birazcık uyuyacağım ve akşam dışarı çıkacağız. Sabah kahvaltıya kalkarım büyük ihtimalle. Sonrasında bir şeyler falan atıştırıp sonrasında da <laughs> dışarı çıkacağım. Bir şey değil mi gerçekten? Şu anda benim halimi görüyorsunuz değil mi? 15 saat boyunca uyumadığım için şu anda söylediğim şeyi ben bile bilmiyorum. O derece yani. Neyse. Şu an saat kaç? Şu an saat göremiyorum. <laughs> Şu an saat burada 3:55. Yani sabah 4. Türkiye'de 2 saat ileri şu an burası Türkiye'den. Türkiye'de şu an saat 2. Ama ben şu an saat 4'teyim. Düşünün yani 2 saat ileri geldik. Dışarısı da soğuk. <laughs> Hiç iyi değilim şu anda, uyumam lazım. Birazcık oturdum, soda falan içeceğim. Ondan sonrasında da uyumaya gidiyorum. Öpüyorum sizleri. O zaman vlogumun devamında görüşmek üzere.
Günaydın. <laughs> Dün gece saat 2:30 gibi Brüksel'den geldim. O yüzden şu an pek günüm aydın değil yani. Normalde saat 10'da kalkacaktım. Kalkamadım. <laughs> Üstüne biraz daha uyumuşum. Saat şu an 11:30. Ve benim şu anda para bozdurmam lazım. Çünkü bu akşam Rusya'ya gidiyoruz. Biliyorsun Rusya'da zaten <laughs> asla kredi kartı kabul etmiyorlar. Para bozduracağım. Baktım şimdi. Şimdi benim bu ay 2 tane Rusya'm var. <laughs> Bu ne demek oluyor? 2 kere gideceğim. O yüzden böyle bir 15.000 ruble falan bozduracağım. O da 5600'e tekamül ediyor. 5000, 6000, hatta dedim ki 20.000 bozdurayım, 7000 lira falan ediyor aslında. Yani Türk lirası olarak da. Rus lirasıyla Rus lirası. <laughs> Sabah sabah Rus lirasıyla Türk lirası arasında çok bir fark olmadığını fark ettim. Yani bir gün Rusya'da kalacağım. Sonra Antalya'ya döneceğim. Antalya'dan da bir saat içerisinde İstanbul'a gideceğim. Ve orada da sürprizim var. <laughs> Ama genel olarak yani baksanıza şu anda elimdekini göstereceğim size, şeftali. Şeftalimi alıp uçakta çok şey yiyoruz ya. Dün mesela Böyle bir tane şey getirmişler. Çikolata getirmişler. Bir tane kaptan böyle bir şeyler getirmiş tatlı tatlı. Ve yemin ediyorum bir yılda yemedim tatlıyı dün yedim yani. O yüzden <laughs> bugün yemem yasak. Bugün şeftali yiyeceğim. Şimdi giderken bir kahve alırım diye düşünüyorum. Şu anda bu arada <laughs> ekstra olarak size Antalya'yı da göstereyim. Burası da Antalya'nın böyle en çok sevilen <laughs> eski mekanı Hadrian Gate olarak geçiyor. Buradan kaçıyoruz şimdi. Gerçekten. Evet. Türk lirasını aldım. Rubleye çevireceğim. Şimdi göstermek istemiyorum. Gerçekten şu parayı alana kadar canım çıktı yani. Şuraya gelmek zorunda kaldım.
Günaydın babes. Dur günaydın'ı şöyle güzel bir ışıkta yapayım. Günaydın. Dün gece saat 3 gibi falan otele geldik. Geldikten sonra eşyalarımı falan bıraktım. Çok sevdiğim bir arkadaşım var bu sefer ekipte. Arkadaşlarınızla denk gelebiliyorsunuz böyle yatılarda falan. Arkadaşımla denk gelince böyle dışarı oturmaya gittik. Kahve falan içtik, çay içtik. Zaten konuş konuş sabah olmuş. Sabah olunca da bir şeyler yedik, kahvaltı yaptık ve ben yattım. Bildiğiniz 23 saat falan uyumadım. Sonrasında da <laughs> yattım. Yatınca da şu anda ben normalde Rusya'ya geldiğimde bu saatlerde dışarı falan çıkmış oluyordum. Saat 3. Daha üstümü giyinmedim. Daha önceden diş fırçası koyuyorlardı. Bu sefer diş fırçasını ben getirmemişim. Onlar da koymamış. Ve şimdi Ruslarla anlaşamayacağım için <laughs> diş fırçası isteyemiyorum. Çok sinir bozucu bir şey. Dün zaten hatırlıyorsunuz göstermiştim. 7,5K bozdurduk. Bitirmiş olmama kaç puan? <laughs> Body lotion sürsem ağzıma. Nere vardır? Varsa diş fırçası. Heyecan. Okay.
Да.
Yes. <laughs> Okay. Спасибо. Evet, diş fırçam oldu. Yes. Bir şey diyeceğim. Bu kadar hızlı olmasını beklemiyordum. Gerçekten. Müzik abla orada oturuyordu. Ondan sonra gittim. <laughs> Var mı? Bir tane diş fırçası kaptı. Bir şey diyeceğim. Köpekli oda vermişler de. Manzarama bakın yani. Alev alev. <laughs>
Çengelli toka getirmemişim. Artık bu şekilde idare edeceğiz. Kahve içeceğiz. Şimdi aşağı indim. Şu anda yemeğe geldik. Ama yemek yemeyeceğim yani. Sadece kahve içeceğim. Öğle yemeği var burada. Amerikan.
Bilmem ne.
Var mı paramız?
Eşofman altı iki tane.
Var.
Hayatta hani giymediğim şeyler ki giyiyorum.
10, 15, 15, 17, 18, 19.
Ya uygun fiyatlı. Bunu ben 1400'e almıştım ki 1400'e aldım ama
Evet. Var. <laughs> Şimdi otelden çıktık, kahve aldım.
hayır, bunu 1400'e aldım. Ayakkabıları 3 tane ayakkabı aldım.
Sabah kahvesi. Ama şu an saat burada 4:30 falan.
3 ayakkabıya 1600 lira vermiştim.
AVM'ye gideceğiz. Sonrasında da birazcık etrafta dolaşacağız.
Rupiyle hesaplamıyorum ben. Orada direkt küt diye çeviriyorum TL'ye.
Kombin çek yapmadım. Durun kombin çek.
Ha. Oğlum rupiler ya.
Rupiler. Şimdi ne kadar?
Biraz daha arttı. TL Hindistan parası arasında değer kaybı.
Hava soğuk ve güzel esiyor şu anda. O yüzden birazcık böyle hafif giyinmişim. <laughs> İçimde uzun kollu var ama dışarıdan şu anda belli değil. Üstüne de böyle bir deri ceket giydim. Of, çok esiyor.
Eda bir saniye seni çekeceğim yarım saate. <laughs> Bir dönsün.
Dönmüyor.
Hayır, onu döndürmesi şu. Bir dakika.
Kilitlendi.
Ha.
Kıvırcık.
Arkadaşlarımızı bekliyoruz. 2 tane arabayla geldik. Rusların pek şey sevdiğini düşünmüyorum bu arada kamerayı. Şimdi işte markette gireceğiz. Onları bekliyoruz. Almam gereken şeyler var. Of. Bir şey değil mi gerçekten? Çok acayip derecede kalabalık. Çünkü şunu fark ettim. Bugün pazar. Pazar günü denk gelmişiz buraya. Şimdi içeri gireceğiz. Bu arada <laughs> çok yakışıklı çocuklar var. Aman Allah'ım. Evet, şu anda ilk harcamamı yaptım. Kalan paraya bakıyoruz. Bu arada ilk harcama olarak da kullandığım bir üründen aldım. Şöyle göstereyim. Şöyle bir makine aldım. 10 binim kaldı. 20 binim vardı. 7190 harcadım. Türk lirasıyla kaç yapıyormuş? Hemen bakalım internetten. 7190 ruble. 2600 lira harcamışım şu anda. Sadece makineler için şu anda 10, 11, 12, 12 12.100 <laughs> rublem var. Kozmetik ürünü falan alacağım. Peki bugün benim makyajımın tatlısı, çok hafif makyaj yaptım böyle.
Dökeyim mi ben bunların içine? Ama şu çok acıdır. Şunu dökmeyelim, olur mu?
Olur olur, sen kafana göre takıl şimdi.
Bunu direkt böyle mi atacağız?
Yok şöyle şey, şunları şöyle kopart gitsin.
İnsanların yemekle ilgili yorum yapıyor ya.
Neyi? Bu ne?
Şu an şeydeyiz, vlogdayız.
Günaydın. Şu anda saat kaçmış? <laughs> 10.34. Sabah saat 7'de Rusya'dan geldim. Ve sonra tekrardan valizimi alıp çıktım. Şimdi havalimanına tekrar geldim. Yani Antalya Havalimanı'na sabah saat 7'de geldim. Sonra tekrardan geri geldim. <laughs> Şimdi İstanbul'a gidiyoruz. Sürprizlerim var sizlere. Çok farklı farklı şeyler deneyeceğiz. Bir saat falan şurada göreceksin yatıp uyumuşum. Hani o kadar yorgunum ki tüm gece boyunca zaten görevli uçtum, görevli uçtum. İşte hostes olarak uçtum yani. Öyle uçtuğum için de uyumadım. Şimdi yolcu olarak uçacağım İstanbul'a. Gideceğim, birazcık dinleneceğim. Arkadaşlarımla falan görüşeceğim. 2 gün boşluğum var. Sonra tekrar Antalya'ya geleceğim. Rusya'ya falan gideceğim işte. Vitamin kutum böyle. Tamam. Bu da glukosamin böyle bir şeydi. Şimdi ben sürekli uçtuğum için kemiklerim falan çok ağrıyor. Onun için ekstra bundan içiyorum. Karşıdaki var ya tam şeyde, körükte. Körük dediğimiz şey de şu işte yolcuların geçmesi için bağlanan yer. Oradaki işte bence benim gideceğim uçak diyeyim ama Otrivin. Ben bunu kullanmayı seviyorum çünkü nefesimi açıyor. Çok fazla kullanırsanız kemik erimesine yol açıyormuş burunda. O yüzden çok kullanmayın. Doktor kontrol dışında kullanmayın. Derken ben... <laughs> Şuna bakar mısınız? Neyse Zeynep'e bu kısmı söyle. Sadece ölü gibi durmayayım diye sürüyorum bu arada. Çünkü gerçekten ölü gibi. <laughs> Burası bu aslında Rusya videosunun devamı gibi bir şey. Dün Rusya'da falan çekebildiğim kadar çektim. Dün Rusya acayip yoğun geçti ya. Bildiğiniz hani sabah başladı yoğunluğum. Sabah zaten indim, doğru düzgün uyuyamadım. Öğlen böyle 4 saat falan uyudum. Ondan sonra Rusya'da gezdik falan filan. Çok yoğun geçti. Sonra zaten uyumadık tekrar.
Çünkü uçuştaydım. Şimdi işte bu kadar. Niye aynı şeyleri tekrar ediyorum bilmiyorum. Yorgunluktandır. Öyle soruların olursa bu arada soru cevap yapabiliriz. Bana DM'den, Instagram'dan. Bu arada HeyBabez IG yazarsan beni bulabilirsin. Oradan yazabilirsin. Sorularına cevap veririm. Uçak açıldı da çok sıra var ya. Hiç gidesim gelmiyor. Sonlara doğru giderim, kalkarım. Evet, Rusya vloglarımı da bu arada izlemediysen izleyebilirsin. Her Rusya'ya gittiğimde vlog çekiyorum. Bu aralar Rusya'ya gidiyorum bu arada. Neden bu aralar hep Rusya'ya gidiyorsun dersen bu aslında şeyle alakalı, gelen uçuşlarla alakalı. Avrupa'ya falan da gidebilirim ama bana denk gelmiyor yani. Ben Rusyacıyım. <laughs> Rusyacı. <laughs> Evet, bu kadar. Şimdi zaten İstanbul'a gidince görüşeceğiz sizinle. Öpüyorum sizi. Ben biraz daha oturayım böyle. Insta'da takılayım. Bye babes.